Herkese merhaba dostlar. Hiçbir yorum yapmayacağım. Videoyu sizle birlikte izleyeceğim. Ondan sonra yorumlayacağım arkadaşlar.
Sağda.
Ya şahit salak aç.
Al canım. Bak bak cover'a bak nasıl ama.
Bekle. Hareket etme, hareket etme fazla.
Sadece arkadan gelirse ölür bak.
Cengiz abi aman iki vermeyelim abi, dikkat edin. Abi oynuyorum ben.
Bak.
Abi.
Neymiş? Bir tane baydılar oynuyormuş. Arkadaş profesyonel bir e-sporcu. Rush'ı muhteşem yani. Sağ soluna bakmadan rush atıyor. Sonra camper biz oluyoruz.
Bak abi.
Bekle abi.
Vurdum abi.
Ağzına tüküreyim abi.
Setim çok aşağı ya. Önümde adam.
Kurban ölüyor.
Hayır.
Bakın aldığı ses yani bu arkadaşın kulağına, yani birazdan bir video izleteceğim. Bu arkadaşlar ses kasamayan bir botlar. Aldığı ses benim sesim. Ben orada kımıldıyorum, o tarafa kayaya gelmiş. Halbuki önüm diyor, solum diyor. Avel. Neyse izliyoruz.
Kurban ölüyor. Kurban ölüyor.
Sağdan gelmiş. Allah'ın camper'ı ya. Pusmuş bu da anasını satayım. Çıkma Alper, dikkat et, Alper dikkat et.
Abi demedim mi? Bunlar ölüyor demedim mi abi?
Ulan siz niye gelmiyorsunuz? Gelsenize. Adam tek kaldı burada.
Lan basıyorum ya.
Helal.
Aa, 1 1 1 1 1 kaldı.
Alper bir kaldı, bir bir. Sağında bak, da geliyor.
Cengiz
İki kalmış Alper, 2 2 2 2.
Ha 2'ymiş 2'ymiş 2'ymiş. Lan 2 baydım 2 kaldı ha. Lan nasıl da baydım.
Ya oğlum yani bu oyun yani saklanmak için mi ya oynanıyor anasını? Bu ne lan? Kanka bak Alper kaç tanesi kafa verdi kanka bize? İki tanesi falan verdi en fazla bak. Bir ya da iki.
Kanka aynen saklanıyorlar.
Abi yani pusma abi şu haritada ya bu kadar.
Adamlar pusuyor hacı.
Lan birebir fight dövsem vallahi koymayacak. Bu ne ya?
Bunlar alan dışı mı ya Alper?
Birebir fight önce.
Alan dışı, alan dışı evet. Şu an alan dışılar. Çıktılar kanka. Hizasındalar Alper'in.
Yok çıkmadı.
Nereden çıktılar lan?
Bekliyorlar kanka, bekliyorlar. Sağda bekliyorlar ya. Kanka bir şey değil mi?
Şu an
Bunlar rush maç atmaz kanka. Bunlar bekler siz orada. Siz alana oynayın.
yok ben de gitmem oraya.
Az ileriye sardım.
Aa Meto öleceksin.
Sonuncuyu da aldım.
Ya arada kaldım, bok gibi kaldım ya.
Arkadan gelen
Neyse bunu arkadaşlar önce yorumlayayım. Bu arkadaş ses kasmayı bilmiyor. Saçma sapan rush atıyor, ölüyor. Sonra ben camper oluyorum. Bir önceki karşılaşmamızı izliyoruz. Bunları atladığımız yerde, aynı anda indiğimiz yerden nasıl kaçırıyorum? Nerede bu? Burada.
İniyorum ben. Nasıl yan yana inmişsiniz?
Oğlum bunlar direkt üstümüze geldi ya. Hiç arkaya yanaş.
Yok ya.
Bakın.
Arkaya doğru inmediler hemen üstümüze geldi.
Alper. Ağzına.
1 vs 3 atıyorum avellere. Birini bizim eleman vuruyor.
Ben öldüm sanırım.
Kanka hiçbir silahım yok. Adamlar dibimde benim ha.
Ben net öldüm ben. Ne adam.
Dibimdelerde hiç silahım yok bu arada, haberiniz olsun.
Bakın
Hiçbir şeyim yok.
Dibimizdeler anasını satayım.
Hiçbir şeyim yok.
o vurduğumuz arkadaş hiçbir şekilde ses kasmıyor. Adamın aynı binasındayım. Avel daha bizim adama sıkmaya devam ediyor.
Oğlum ya pompalı da hiç kullanamadık ki ya. Kullanabilseydim iyi. Kim zıpladı lan?
Bak gözüm var, UMP'm var kardeşim. Bizde M4, AVM, Groza falan filan yok kardeşim. Oyna. Takımını niye satıp kaçıyorsun? Niye camperlık yapıyorsun? He? Camper ben miyim sen misin şimdi kardeşim? Neyse ben bu Avel'in peşine düşüyorum. Ben bu Avel'i bırakmam yani.
Ağzına Gelmiş lan bu. Soldan açı alıyor.
O soldan açı alıyor dediği de benim.
Tek başınasın oğlum sen 4v1 atacaksın.
Camper'ız ya abi, biz camper'ız, biz rush atmıyoruz ya. Biz camperlıyoruz, adamlar bizi rush atıyor. Profesyonel.
Cengiz
Bakın az önce geri zekalı diyordu ya. Rushlıyorum ben diyordu, ilerliyorum diyordu. Sağına soluna bakmıyor. Nasıl bir pikliyor, sis mis hiçbir şey yok. Saçma sapan böyle dalıyor. Olabildiğince ses de kasamıyor zaten. Rush öyle atılmaz aslan parçası, izle.
biraz uzak.
Bakın oradan vurdum bir tık. Bu kaçtı. Birini aldım. Cengiz dediği, abi dediği adamı aldım. Bu bizim elemanları boyuyor.
Soldan geliyor.
Zaten canını da bizden kimse almadı. Ben azalttım. Ben devam ediyorum. Sıkıntı yok. Rush böyle atılır aslan parçası.
Gitmiyor mu vuruşunu?
Gördün mü vuruşunu? Hile bence, hile kanka. Ulan oğlum, Camper'ın babasısınız. Böyle böyle Fatih'e asa kasıyorsunuz. Sonra bizim gibi insanlara da böyle camper diyorsunuz ya.
Bitmedi oğlum ya. Bitmedi. Yapacak
Bak burada da diyor bitmedi oğlum bitmedi. Hile sanki.
bir şey yok abi. Bu kadar dayanabilir.
Bakın bunun gibi botlar Fatih oluyor arkadaşlar. Bana böyle atıp tutma kardeşim. Ben de denk geldim. Bütün maçta ben seni haritadan silerim. Sen kimsin oğlum? Bakın bir de benim gözümden izliyoruz abi.
Canı yok bana.
Bakın az önce demiştim, ben vurdum, ben azalttım canını. Gördünüz.
Salsana bana, sal bana sal.
Lan şekerci gaming.
Bana sal, bana sal, bana sal.
Kendimden o kadar eminim ki bunun bot olduğuna, bana sallıyorum adamlara.
Ova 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 ova.
Yallah lobi.
Biniyorum ben.
Yani aslan parçası. Camper'ın dediğim gibi babasısınız. Sonra bizim gibi insanlara böyle demeyin. Ayıp. Oğlum senin gibi bak milyon tane adam vuruyorum ben ya. Böyle görüyorsun maskaralı, buz diyarlı adamları vurup vurup geçiyorum. Ben bu videoları atmıyorum bile. Sen kimsin lan? Bana camper diyorsun. Bot. Yani senin gibi insan primden başka bir şey yapamaz aslan parçası. Oyunla ilgili hiçbir becerisi olmayan bir insansın. Anladın mı? Ses kasman yok. Oynama becerin yok. Furilere hile diyen adamsın sen. Adamlar yıllardır bu işi yapıyor. Senin gibi milyon tane para yatıran adamı ben vuruyorum. Videosunu paylaşmıyorum bile dostum. Sen kimsin ki? Sırf bana salladın diye bak buz diyarlı maskaralı adamları vuruyoruz.
Az öncekiler. Bak maskaralı buz diyarlı adamları vuruyoruz. 1 vs 3 atıyorum hatta. Bakın ilkini zaten bayıyorum orada. Yani senin gibi milyon tane adam vuruyorum oğlum ben. Videosunu paylaşmıyorum. Sen kimsin bana böyle sallayabiliyorsun? Bura video dolu video. Bak bura video dolu.